Çıkıyoruz. İkiniz içeride, diğeriniz şeyde.
Ederiz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah kazadan beladan saklasın.
Zayiat var mı arkadaşlar?
Evet efendim.
AFAD Başkanlığımızın öncülüğünde tüm Türkiye genelinde 18.57 sularında çök kapan tut sloganıyla tatbikat gerçekleştirdik. Biz de Oltu ilçemizde bu tatbikatı tüm kamu görevlilerimiz, belediye başkanımız ve sivil toplum örgütlerimizin temsilcileriyle birlikte gerçekleştirdik. Bu noktada tatbikatlarımıza ilçemizde de devam edeceğiz. Afet bilincini, farkındalığını yerine getirmek, geliştirmek istiyoruz.
Hı?
Allah kimseye bu tarz afetler, felaketler yaşatmasın ülkemize, milletimize, Oltu'muza.
Bu ne? Şeyden geliyor işte başkanım. Hı. Aynen devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde çıkıyoruz.
Bizi izleyin arkadaşlar.
Jandarma da bu tarafa gelsin ya da polis. Evet.
Biz hallederiz Sayın Başkanım.
Şuradan bir tane çekeyim de o zaman hani dışarı.
Birçok anlamda gerçekten Allah razı olsun.
Kir, kir, kir.
Bütün burada çalışan gönüllülere de.